Merhaba arkadaşlar, Tammat Matematik dersine hoş geldiniz. Bugün türevde ünite testi on sekiz çözeceğiz. Birinci sorumuza bakıyoruz. Y ve X fonksiyonları t'ye göre verilmiş arkadaşlar. Bizden t eşittir sıfır için türev isteniyor. Türevini alalım o zaman. Dy bölü dt, parametrik fonksiyonların türevini uyguluyoruz. Dx bölü dt. Şimdi y fonksiyonunun t'ye göre türevini alıyorum. üçü aşağı aldık. T kare eksi bir birin karesi çarpı içinin türevi iki t artı bir bölü ne gelecek buradan da? Sinüsün türevi nedir? Kos'tur. Cos t artı üç. Şimdi t yerine sıfır yazdığımızda gördüğünüz üzere burası komple gidecek. T çarpan olduğu için sıfır. Yukarısı ne olur? bir. Cos t nedir? birdir. Yani sıfır verdiğimizde cos sıfır ne olur? bir olur. Artı üç. Cevabımız ne gelir? bir bölü dört gelir. Bursa şıkkıdır. İkinci soruya bakıyoruz. Bize bu limitin değeri isteniyor. H'a sıfır verdiğimizde sıfır bölü sıfır belirsizliğini görüyoruz. L'Hopital'i uygulayalım. Üstün türevine gelir. F türev h artı iki bölü bir gelecektir. H yerine sıfır verdiğimizde bizden istenen şey neymiş? F türev ikiymiş. Şimdi arkadaşlar o zaman şuranın türevini alıyorum. Ne olur? Üstün türevi f türev x çarpı e üzeri fx fx eşittir. Ne gelecek? ikiye aşağı aldım. Gx çarpı g türev x artı üç x kare olacak. Şimdi f türev iki istendiği için x yerine iki veriyorum. F türev iki çarpı e üzeri f iki eşittir iki çarpı g iki çarpı g türev iki artı on iki. Şimdi arkadaşlar g ikiyi biliyoruz, verilmiş. G türev iki de verilmiş. Bizim bilmediğimiz bir tek f iki kaldı. f ikiyi de hemen şurada bulalım. X yerine iki veriyorum. E üzeri f iki f iki eşittir g kare iki artı burası ne gelir arkadaşlar? Küpünü aldığımızda sekiz eksi sekiz. sekizler birbirini götürür. G iki nedir? birdir. O zaman E üzeri f iki nedir? birdir. O zaman yine burası ne olacak? bir olacak. Yani f türev iki direkt buraya eşitmiş. G iki nedir? bir. G türev iki nedir? beş. beş çarpı iki on artı on ikiden cevabımız ne gelir? yirmi iki gelir. Edirne şık. Üçüncü soruya bakıyoruz. Bu sorumuzda doksan üç Ö S sorusu arkadaşlar.
Bize bu P H B alanının en büyük olması için buradaki x değeri soruluyor. Arkadaşlar biz bu x değerine a kare dersek daha rahat çözüm yapabiliriz. Sebebi de şudur arkadaşlar. Köklü sayıyla uğraşmayız. Buraya a kare dersek eğer yüksekliği ne buluruz? A buluruz yerine yazdığımızda. Daha rahat işlem yapabilmek adına. B noktamızın apsisi neymiş? otuz altıymış. O zaman alanı nasıl bulacağız? Alan formülünü yazalım. otuz altı eksi a kare. Burası neyin uzunluğu? H B'nin uzunluğu çarpı P H'ın uzunluğu nedir? A'dır. Bölü iki bizim alan formülümüz. Buraya Y diyelim direkt. Türevini alıyorum arkadaşlar. Y türevi ne olur? Önce şurayı düzenli bir şekilde yazalım. otuz altı A eksi A küp bölü iki. Şimdi türevini aldığımda ne gelecek buradan? Yerine koyduğumuzda e, otuz altı eksi üç A kare bölü iki gelecek. E bunu sıfıra eşitliyorum. Buradan da sonucu ne bulacağız? otuz altı eşittir üç A kare olacak. Evet. Her tarafı üçe bölümde A kare nedir? on ikidir. Zaten bizden ne istiyordu? X'in hangi değer için en büyüktür diye soruyor. Yani A kareyi soruyor arkadaşlar. Cevabımız on ikidir. Adana şıkkıdır. Dördüncü soruya bak. Arkadaşlar bize yol denklemi T cinsinden verilmiş. Bizden hareketlinin hızı en fazla kaçtır isteniyor. Arkadaşlar S T'nin türevi nedir? V T'dir. V T fonksiyonunu bir bulalım. V T eşittir nedir arkadaşlar? Eksi üç T kare artı otuz altı T eksi seksen bir. Bizden V T'nin hızının en fazla olması istendiği için türevini sıfıra eşitlemem lazım. Türevini alalım. V'nin türevi t eşittir nedir? Eksi altı t artı otuz altı eşittir sıfır. Buradan altı t ne gelir? otuz altı gelir. Yani t nedir? altıdır. E yerine yazıyorum. V altı nedir arkadaşlar? altının karesi otuz altı eksi üç çarpı otuz altı artı otuz altı çarpı altı eksi seksen bir. Şimdi arkadaşlar şuraya otuz altı parantezinde yazarsak ne olur? altı eksi üç olur. Burası da ne gelir? üç. üç çarpı otuz altı nedir? yüz sekiz. Eksi yirmi bir bize cevabı e, seksen bir bize cevabı verecektir arkadaşlar. Cevabımız da nedir? yirmi yedidir. Denizli şıkkıdır. Beşinci soruya bakıyoruz. Taban yarıçapı ve yüksekliği dokuzmuş. Yani R artı H eşittir dokuz. Bize hacmin en fazla olması isteniyor. Arkadaşlar V formülümüz nedir? Pi R kare H'tır. H yerine o zaman ben ne yazıyorum? dokuz eksi R yazıyorum. Yazarsak arkadaşlar ne gelecek V formülümüz? Pi R kare çarpı dokuz eksi R.
Düzenleyelim arkadaşlar. dokuz pi r kare eksi pi r küp. Şimdi türevini alalım bunun. Bu yine v r yazalım. Türevini alalım. V türev r eşittir. Ne gelir burası? R cinsinden türev aldığımızda on sekiz pi r eksi üç pi r kare eşittir sıfır diyorum. R parantezine aldığımda burası ne gelecek? on sekiz pi. Burası da eksi üç pi r gelecek. Eşittir sıfır. Buradan r ne olur? Ya sıfır olur ya da ne olur? altı olur. Şimdi arkadaşlar r'nin sıfır olma ihtimali yoktur. altı olacak. E altı olunca da buradan işlem yapıyoruz. altının karesi otuz altı, dokuz pi çarpı otuz altı eksi ve pi çarpı şurayı pi r çarpı r kare yazarsak daha rahat işlem yapabilmek adına ne olacak arkadaşlar? otuz altı çarpı altı. Buradan otuz altı pi parantezine alırsak burası dokuz gelir. Eksi altı üç olur arkadaşlar. yüz sekiz pi bizim cevabımız olacaktır. Cevabımız Bursa şıkkı. Son sorumuza bakıyoruz. Fx fonksiyonu verilmiş. Buna göre ifadelerin hangileri doğrudur deniyor. F fonksiyonu eksi dört ile beş aralığında mutlak minimum değeri nedir? birdir denmiş. Bakıyoruz birdir arkadaşlar. En küçük aldığı değer birdir. Doğrudur. F fonksiyonu eksi dört ile beş aralığında mutlak maksimumu yoktur demiş arkadaşlar. Mutlak maksimumu vardır. Nedir? yedidir arkadaşlar. Alabildiği maksimum değer yedidir. Peki bize bir de f türev eksi iki sorulmuş. Bu da ikidir denmiş arkadaşlar. Eksi ikide biz türev yoktur diyoruz. Çünkü sürekli değildir arkadaşlar. Bu sebeple üçüncü öncülümüz de yanlıştır. Cevabımız Adana şıkkıdır. Arkadaşlar bu soruları tammat türev fasikülümüzden çözersek çok daha faydalı olacağını göreceksiniz. Kitap satış noktalarını tammat yayıncılık nokta com adresinden ulaşabilirsiniz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere arkadaşlar.